Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Arel. Ee, bugün her zamanki gibi dereceli yeniden oynayacağım. Kalitesi biraz daha iyi görüyorsunuz siz de, bayağı iyi bir kaliteyle çekiyorum şu an. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar ben genel olarak Battle Royale videoları çekmiyorum biliyorsunuz. Ee, bunun da nedenleri, yani Battle Royale hani sezonu iyi olmazsa çekmiyorum ama iyi olursa yeniden böyle karışık kuruşuk bir şekilde yapıyorum yani. Yani bu aralar biraz yeniden videosu gel, yani bir, bir ay boyunca büyük ihtimalle yeni yeniden videoları gelecek. Çünkü hani Simpsons gerçekten çok kötü ya da sevdiğim mod olursa öyle yaparım bence de. Şimdi adam var. Fena hem de iki tane. Down. Burada adam yok mu ya? Yokmuş. Ya burada da biri yok. Abicim neredesiniz ya? Arkadaşlar ben gene öldüm. <laughs> Oğlum. Canım da çok sinirim bozuldu. What the fuck, adam burada lootlamış birader. Of arkadaşlar şu an acayip sinirim bozuluyor. Çünkü adamlar neredeyse çok aptal oynuyor bu arada ya. Şu an hiç yani oynayışlarını hiç sevmedim ben bu adamların. Oğlum kendi build'imi kırdım.
Şu ben bir dol artık. Sonra o boyu da açman hataydı oğlum senin. O boyu da açılmayacaktı işte. O boyu da açmasaydı bir nevi beni alabilirdi ama pek de şansı yoktu gibi. Beni kıramıyorum. Uf, çok fena oynadım be. Oğlum çok fena öldüm ya. Çok saçma yere öldüm daha doğrusu. Kanka hala bana sıkıyorsun ya.
Nerede oğlum bu adam?
Çok basitti be. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, böyle videonun da devamında gelecek tabii ki. Neden gelmesin? <laughs> Ee, bugün iki tane el atacağımı söyledim ama bir tane el atmam gerekiyor. Çünkü bu bir aslında bir deney videosu benim için şu an. Ee, videonun kalitesi iyi çıktıysa bu videoyu editleyip yayınlayacağım. Ama kötü çıktıysa yayınlamayacağım. Neyse. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.